MyCareer yeni bölüm. Artık N B A'ye gidiyoruz. N B A'deki ilk maçımıza çıkacağız. Neydi o Avrupa rezaleti? Ali Deniz Güven, işte ne bileyim Lazar İliç. Bu tarz saçma sapan adamlara karşı oynadık. Şimdi Büyük Adamlar Ligi'ndeyiz. N B A'deyiz.
Neredeyiz?
Geliyoruz. Saçları kestirdim bu arada. Hiçbir e, abi saatler olsun yorum gelmeyecek mi? Bak birinden geldi. İyi gözüküyorsun dedi. Saçlar gitti beyler, saçlar. Temiz, selam adamım. Selam. Er, bu çalışanlara da selam vereceksin abi. Nereye gidiyoruz? Nereye gitmemiz gerekiyor? Maça girebiliyoruz. Maça girmeden önce bir idman mı yapsak ya? Medya günü mü? Medya günü mü? Güzel. Bir Doc Rivers hocayla konuşalım. Selamlar Doc. Abi direkt bizi beş dakikalık idmana aldı ya. Dur şunu yapayım. Kim var karşımda? Kevin Porter Junior mı savunuyor beni? Haydi gidiyoruz. Haydi gidiyoruz. Gary Trent gördün mü beni? Gary Trent gördün mü beni? Ya beni burada kimse savunamaz. Kimse ya. Bu arada şut saati idmanlarda bile yuvarlak yapmışlar. İdman sahasında gayet iyi. Taurean Prince üçlüğünü yolladı. Aa, şut sokarsan ama. Şut sokarsan sana çok iyi setler oynarım. Abi salonun etrafını kapatsanıza çok gün ışığı almıyor mu? Yani bir kapansa da güneş geliyor mesela. Savunmaya oturduğumda güneş yüzüme vuruyor. Güneş nasıl yüzüme vursun? Terste kalıyor da. Hücumdayken de yüzüme vuramaz. Bir dakika, buraya hücum ediyorum. Oraya savunma yapıyorum. Bak şu an ha Ryan Rollins'in yüzüne vuruyor güneş. Tamam. Rakibin yüzüne vuruyor. Bize bir şey yok. Bize bir sıkıntısı yok ama yine de üstünün kapanması lazım. Ryan Rollins potaya kadar gitti. Mesela Ryan Rollins savunma yapmaktan kör olacak herif. Bak burada tutayım hatta biraz. Gözler bozulsun. Burada kalsın biraz. Gel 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 gel. Gel gel. Heh, tam güneş vuruyor şu an. Şimdi rahat bir şekilde geçerim. Rahat bir şekilde geçerim. Smaçlarım. Smaçlayamadım. Bobby Portis bitirdi. Kyle Kuzma. Ya Kyle Kuzma idmanda bir şey yap bari ya. İdmanda soğudu herif ya. Rakipte Kevin Porter var. Kyle Kuzma var. üç sayı attılar. üç. Sadece üç sayı attılar. üç, bak tekrar ediyorum. Biz dört dakikadır top oynuyoruz burada. Ryan Rollins potaya kadar gitti. Hadi altıncı sayınızı atın artık. Yine atamadı. Yine atamadı. Ulan altıncı sayınızı atın bari ya. Ben sandım ki Doc Rivers hocayla tanışacağız, konuşacağız. Beni direkt antrenmana soktu ya. Aç gözlü herif. Tanışacağız sandım. Hocam selam. Start scrimmage diyor. Asla basmam. Asla basmam. Bir daha sana selam bile vermem. İdmanda yapmam. İdman ne yapacağım ya? Daha gelir gelmez idman mı yapılır? Selam. Fotoğrafımı çeker misiniz bir vesikalık? Lisans için istiyorlar da. Bir tık heyecanlıyım, yalan yok. İlk N B A maçım. Yani Cole Anthony'den daha iyi oyuncu olduğumu kanıtlamak çok da zor olmasa gerek. Ama yani belli mi olur ya? Belki de heyecandan elim ayağıma dolaşacak. Ama işte konu Cole Anthony olunca, Cole Anthony'den daha iyi oynamak tek görevimiz olunca Allah zorluk versin kardeşim. Kolay işmiş. Washington'a karşı oynuyorum ilk maçı. Giannis'le oynayacağım için heyecanlıyım. Aa, Khris Middleton evine geri dönüş maçı. Ama Giannis harici kimseyle oynayacağım için de heyecanlı değilim öte yandan. Kyle Kuzma idmanda soğudu beyler ya. Şimdi ben sahaya girdim ve durum ne olacak? Herhalde Washington'ı yeneriz. yirmi dörde on altı güzel. Cole Anthony altı sayı atmış bile. Khris Middleton birebir oynayacak. Khris Middleton eski takımını üzmez. Artık bacaklar da gitmiyor. C J McCollum üçlü sokarak başladı. Hayırlı olsun. N B A'ye hoş geldik. Öyle tabi Deniz Ali e, Bitnel'e benzemiyor. Neydi çocuğun adı? O işlere benzemiyor. Myles Turner'dan perdeyi aldık. Artık N B A'deyiz. Dur bakayım. Cole Anthony ver.
Geri al. Myles Turner üç saniye yapma. İn aşağı. Myles Turner post up'a in. Burada switch'i verdiler sana. Oyna. Pasını verdin. Ekstra. Çok iyi basketbol. Cole Anthony isabetli. Bravo bravo çocuklar. Köşeye gittim. C J McCollum üçlü. Tekrar mı? Yok yok. İki tane üçlük yemem. Şimdi Milwaukee Bucks'ın bir setlerine bakalım abi. Köşeye gidiyoruz. Bizim görevimiz köşede durmak mı? Pin down'dan çıkan bir e, Kyle Kuzma var. Tamam. Iverson screen'den çıkan Cole Anthony. Bana perde geldi. Myles Turner bana. İlk N B A sayılarımla tanışayım. Üçlüğümü yolladım. İsabetsiz. İsabetsiz. İlk sayılarımla tanışamadım daha. Bobby Carrington üçlüğünü yolladı. O da isabetsiz. Rebound'u aldım. Rebound'u ben alırsam öyle bir koşarız ki. Öyle bir koşarız ki. Gary Trent Junior'ı gördüm köşede. Gary Trent Junior üçlü. Beyler ama bu takım tuğla mı atacak ya? Lütfen ya. Bob Carrington pasını verdi. Khris Middleton üçlüğünü yolladı. Khris Middleton bizi çözdü. Az öncekini beğenmedik. Milwaukee Give e, ilk maçtan bu setleri oynatarak bir setlere alışmaya çalışıyorum. Bir dakika bir dakika gel geri gel geri gel geri, bu sette bir şey var. Bu sette bir şey var. Hızlı oynama abi, yavaş oyna. Bu set benim e, Sergio abiyle oynadığım sete benziyor. C J McCollum savunamadı beni. Step back üçlü isabetsiz savunmuş. Myles Turner basket faulü aldı. Teşekkürler. Ancak böyle doğru basketbolu oynayacağım ya. Doğru basketbolu her zaman oynayacağım. Bobby Portis'ten bana, benden Kyle Kuzma'ya. Kyle Kuzma'ya pas vermek ne kadar doğru basketbol bilmiyorum ama bakalım ne yapacak. Kyle Kuzma üçlüğünü yolladı. Kyle Kuzma sus diyor bana. Sus diyor. C J McCollum üçlüğüne el gösterdim. C J McCollum cezalandırıyor yalnız gerçekten. Böyle tecrübeli veteran oyuncular N B A'ye yeni giren oyunculara şey yaparlar ya. Hani sen daha çaylaksın, welcome to the league moment verirler ya. Gerçekten ondan veriyor C J McCollum bana. Kyle Kuzma gel, perdeyi aldık. Kyle Kuzma'ya verdik. Kyle Kuzma turnikesi. Kyle Kuzma isabetsiz. Seni var ya ligin sayı kralı yapacağım.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Kuzma'ya perdelerden çık diyelim. Az önce üçlük attı çünkü. Belki üçlüğü yüksektir abi. Belki üçtördür bu adam. Kyle Kuzma'ya verdim. Kyle Kuzma üçlüğünü yolladı. Kyle Kuzma bir taneymiş, bir tane. Şimdi, şimdi ne yapacağız bu durumu? Asistim yok ya. Ben playmaker'ım diyorum. Asistçiyim diyorum. Asistim yok. Bütün paslarım C J McCollum kaçırdı. Tamam ha, Giannis girdi. Giannis girdi. Tamam. Bütün paslarım yeniyor diyecektim de. Ulan Giannis var ya sahada. Şu an Giannis var sahada. Giannis'in etkisinden doğan Taurean Prince üçlü. Mesela hayallerim bunlar. Haydi Giannis. Giannis perdeyi aldık. Alley-oop'u kaldırdık. Gerçek mi bu olanlar ya? Bu olanlar gerçek mi ya? Giannis'ten perdeyi aldık. Üçlüğümüzü yolladık. Oh be. Oh. Tamam, sayıyı açalım. Üzerimizdeki baskıyı kaldırdı tamamen. Mental bariyerimizi kaldıran bir üçlük oldu. Giannis'e bir tane set. Giannis'e bir tane kolay sayı attıralım. Darvin Ham demiş ki Ee, Yunanistan bizden daha çok set oynuyor ve Giannis'in işini kolaylaştırmaya çalışıyor demiş. Biz de Giannis'e bir tane set oynayalım. Giannis bana verdi. Köşeden üçlüğümü yolladım. üçte bir. Üçlük atamıyoruz. C J McCollum. C J McCollum. Step back pasını verdi. Corey Kispert. Washington Wizards show yapıyor. Giannis gel, Giannis gel. Beni eleştiriyorlar. Kurtar beni Giannis. Kurtar beni Giannis. Giannis çembere gitti. Giannis'e pasımızı indirdik. İşte bu. Geri koşmayı unuttuk sevinirken. Tre Johnson. Kyshawn George'a verdi. Rebound bende. Rebound bende, çıkıyoruz. Haydi hızlı çıkıyoruz. Giannis ortaya girdi. Giannis ortaya girdi. Giannis'e harika bir pas daha. Giannis smaçlıyor. Kendimizi bulduk. Kendimizi bulduk. Ritmimizi bulduk. Şimdi konuşsanıza. Takımı nasıl tempola e, fast break'e çıkarıyorum. C J McCollum. C J McCollum birebirini oynuyor. Gary Trent'in üstünden pasını verdi. Top kaybı. Top kaybı. Bu sefer Giannis'in tehdidini kullanıp step back orta mesafeme gideceğim. İsabetli. C J McCollum perdelerden çıkarıyorlar ama ben buradayım diyeceğim ama C J McCollum beni susturmaya devam ediyor. Hemen ne yapsam cevap veriyor. Bilal Coulibaly pasını verdi. Alex Sarr'dan Corey Kispert'a. Corey Kispert beni zıplattı. Abi N B A gerçekten Euroleague'e benzemiyor ya. Euroleague'de takır takır takılıyorduk. N B A bir tık büyük geldi bana. Özellikle savunmada. Hücumda yine tutunabilirim abi. Hücumda sorun yok. Giannis'e pasımızı verelim. Geri alalım. Giannis gel. Giannis gel. Giannis'e alley-oop, bir tane alley-oop görelim artık ya. Evet. Teşekkürler Giannis. üç asistimi de Giannis'e yaptım bu arada. Başka kimseye asist yapamıyorum. Bir tek Giannis'e yapabiliyorum. Daha doğru setleri de bulamadım. İyi olan, faydalı setleri de bulamadım. Bunda şunun da payı var. Hocamız Doc Rivers yani. Bir tane iyi seti yok. Bir tane iyi hareketi yok. N B A'nin en berbat koçlarından biri için oynuyorum. Giannis gittim. Giannis gittim. Sakin. Sakin. Kuzma var. Şöyle Kyle Kuzma'yı getirsek, tamam mı? Kyle Kuzma'yı getirsek. Perdeden sonra pasımızı versek. O da Giannis'e verse. Kyle Kuzma'yı bir daha getirsek. Devrilse. Bak devrilecek. Kyle Kuzma devril. Devril. Teşekkürler. Kyle Kuzma C J McCollum'un üzerinden bitirdi. Yani Kyle Kuzma'ya sayı attırabilmek çoğu kişinin yapabileceği bir şey değil. Biz burada bunu yapıyoruz. Kenara geldik. İnişli çıkışlı bir dönemdi diyebilirim. elli elli bu arada ilk yarı bitti. İlk N B A dakikalarım inişli çıkışlıydı. İyi anlar verdik. Kötü anlar verdik. Devre arası şovu izlemem. Soyunma odasındayım zaten. Nasıl izleyeyim? N B A'ye ait değilmiş gibi gözüktüğümüz dakikalar da oldu. Buranın yıldızı olacağız dediğimiz dakikalar da oldu. Ya da Giannis'in çantasını çok iyi taşırız dediğimiz anlar da oldu. Evet, bir sonraki oyuna girdiğimizde takımın bana ihtiyacı var. Takımın bana ihtiyacı var. Koç girer girmez beni floppy action'dan çıkarsanıza. Floppy aksiyonunda olmak istiyorum. Olabiliyor muyum? Olamıyorum. O zaman şöyle yapalım. Şun ne yaptınız ya? Kyle Kuzma ne yaptın ya? Set seçiyorduk katalogdan. Ne yap? Bir de sinirleniyor, rolleniyor. Oğlum yürü git lan. Bela olacak bize ya. Bob Carrington. Yok yok, geçit yok, geçit yok. Geçit yok Bob Carrington. Yok. Yok. Alırım reboundu, alırım reboundu. Alamamışım. Alamamışım. Ya bana güzel bir set. Lütfen bana güzel bir set ya. Ryan Rollins al.
Cole Anthony'ymiş. Ulan daha kim kim onu tanımıyoruz ki. Kyle Kuzma ile ikili oynuyorlar. Sonra Kyle Kuzma'ya gitti top. Geri Trent'e gitti. Bana gelir mi? Alır almaz yollarım üçlüğümü. İsabetli değil ama Bilal Coulibaly var orada. Niye attım ki? Daha doğru şutları seçmem lazım. Bilal Coulibaly'nin üzerinden atmak hiç mantıklı değil. Gerçekten takımın kötülüğü şöyle söyleyeyim. Set yok lan takımda. Doğru düzgün bir set yok. Gary Trent. Vermeyeceğim sana, vermeyeceğim. E birebir mi oynayacağız? Birebir mi oynayacağız? Oynarım ki. Geri çektim. Bilekleri kırdım. Orta mesafemi yolladım. Yanlışlıkla bir şey açtım. Ama bence yeşil. Bence isabetli. Bilekleri kırdım. Bilekleri kırdım. İsabetli mi? Kaçırmışız. Ver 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 ver. Bir tane daha. Bir tane daha. Bu sefer isabetli. Evet. Tamam, bilekleri kırdıktan sonra soktuk. Hiç önemli değil. Kyshawn George pasını verdi Khris Middleton'a. Oradan Alex Sarr'a. Alex Sarr falan çok yorulmuş. Haydi Washington'ı denize dökmenin vakti geldi. Bob Carrington. Bob Carrington Alex Sarr'a verdi. Alex Sarr bitirdi yalnız. Yorgun yorgun Myles Turner'ın üzerinden bitiriyor. Ayakkabı anlaşmayı bekliyorum. Myles Turner. İyi perde istiyorum. İyi perde istiyorum Myles Turner. Yine bir şey açtım ya. İsabetli mi? İsabetli. İsabetli. Teşekkürler. GOAT skill'lerini yanlışlıkla açıyorum. İsteyerek açmıyorum. Açmaya gerek yok yani. Zaten GOAT'uz. Bunları açmaya gerek yok. Bir de Bob Carrington el gösterdim. Gittim. Gittim. Myles Turner bul beni. Kyle Kuzma bul beni. Atabilir misin buraya kadar Gary Trent? Gary Trent fake'imi gösterdim. Sakin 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 sakin. Kyshawn George pasını verdi. Rebound bende. Rebound bende. Khris Middleton rebound'u bende. Myles Turner rebound alası tuttu ya. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Ortaya atladım. Myles Turner boş. Myles Turner orta mesafesi. Myles Turner. Beyler bu takımda asist yapamam ben ya. Kime yapayım? Gary Trent gel. Gary Trent perdelerden çık bakalım hadi. Gary Trent perdelerden çıktı. Gary Trent atabilecek misin peki? Yok abi, yok yok. Olacak iş değil. İnanılmaz ya. İnanılmaz bir takım. Dünya sonu bir takımla oynuyoruz. Gel bakayım. Dans vakti. Dans vakti. Step back. Üçlüğüme gittim. Corey Kispert'ın üzerinden. Gerek yoktu. Bobby Portis smaçladı. Bobby Portis smaçladı. Bravo. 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 yüzde otuz sekizde üçlük atıyorum ama ilk maçın stresinden dolayı normal. Gel bakalım. Benim adam girdi oyuna. Benim adam girdi oyuna. Giannis Antetokounmpo'ya ama her türlü asist yaparım. Sadece Giannis'e yaparım. Ama Giannis'e de yaptık mı yaparız. Anthony Gill. Anthony Gill senin burada ne işin var? Gel Maccabi Tel Aviv'e ya. C J McCollum. Bu sefer savunacağım C J McCollum'u. Bu sefer de smaçladı. Savunmada biraz aksıyoruz. Yalan yok. Taurean Prince. İdmanda bir tane şut soktuğunu gördüm. Ya Giannis. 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 Sen de bunu yapacaksan işimiz var ya. Perdeyi aldı. Switchleyelim. Switchleyelim. Corey Kispert'a el gösterdim. Taurean Prince. Hadi bu sefer. İdmanda gö- soktuğunu gördüm ya.
Gel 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 perdeye gel. Giannis'e verelim. Giannis'e perdeye gidelim. Giannis'e perdeye gidelim. Ya zaten Giannis'e perdeye de gitmeye gerek yok da. Taurean Prince eline sağlık. Asisti ben yapmamış olsam da eline sağlık. Aa bırak bırak bırak. Taurean Prince boş. Taurean Prince boş. Hadi bir tane daha. İki kere üst üste üçlük atanı herhalde takımdan kovuyorlar. O yüzden kimse atmıyor iki kere üst üste üçlük. C J McCollum kaçırdı. Giannis rebound aldı. Potaya kadar giderim bu sefer. Potaya kadar gittim, bloğu yedim. Lige hoş geldik. Ya Milwaukee'de gerçekten bu arada Lazar Ilic gelse şiş, e, sırıtmaz. Bu arada maç sonunu benimle kapatırsa bu maç game winner atıyorum. İlk maçımdan bir game winner koyuyorum, haberi olsun. Bu saatten sonra da hata yapmıyorum. Maç sonunu iyi oynar Türkler. Giannis gittim. Giannis gör beni. Giannis fake'imi gösterdim. Gel gel gel, sadece seninle oynayacağım. Aa git lan, git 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 git. Bizim post-up sevdası ama yani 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 sen de Kevin Porter Junior'a verirsen ben bu takımda bir saniye kalmam. Bir saniye kalmam. Aa, game winner atacağım dedim. Hemen üstüne çıkardı beni. Kaybedersin ha, bak iki sayı farkla kaybetti. Kaybedersin tabi. Kaybedersin, çok normal. Beni oynatmazsan kaybedersin. Şimdi beyler Washington'a kaybettik. İlk maçtaki gözlemim. Arıza arıza oğlu. Çok büyük sıkıntılarımız var. Nereden başlasam ki? Giannis hariç topu verdiğimde asiste çevirebilecek sıfır oyuncumuz var. Sıfır. Artık bir ayakkabı alın bana. Gidiyorum menajerimle konuşuyorum. Acil bir ayakkabı lazım bana. İstersen sen de gelebilirsin yani. Evet, artık konuşma vakti geldi bu e, şeylere.
Endorsements are in the N B A now, so that opens a lot.
N B A'de olmak bize bir sürü kapı açtı.
Yeah, I'll take that. Phenomenal, Deals available to you.
Hadi bakalım ne diyeceksin. Yani parası bile önemli değil. Bana bedava ayakkabı versinler.
Right, right. But there's also the question different brands and different types of some are more some are heavily linked to team play.
Ayağımdan çıkarırsam şerefsizim. Tişörtünü bile giyerim maçlarda içime. Ama yani bana ayakkabı verin. Bu arada gerçekte de yani Nike şuraya bir ayakkabı.
So it's something interest and what it would take to land an endorsement with you.
Kinetics olmaz ya. Kinetics olmaz. M P bir çocuğuyuz biz.
So take a look.
Şibidi bidip şibidi bidip dip. State Farm ne diyor? Asist yap diyor on beş tane. Tamam. Adidas ne diyor? Smaç falan Adidas istemiyorum. Nike ne istiyor abi? Nike ne istiyorsa hemen yapacağım. yüz sayı at diyor. Bir maçta bile yaparım biliyor musun?
Aynen aynen.
Biraz daha fan toplamam gerekecekmiş. B artıdan daha iyi oynamam lazımmış. Ee, takımını bir maçta skor anlamında yükünü çekmen lazım ki bu e, Giannis varken zor. Kendi ayakkabım için bir tane ödül kazanmam lazımmış. Yılın çaylağından sonra kendi ayakkabımı yaparım. Tamam tamam, bu görevleri yapalım.
Yeah, I mean, that looks great.
yüz e, sayımızı atalım sıradaki rakibe.
You know, I gotta let you know, I always appreciate You might have noticed that merchandising is the most lucrative part of the Yeah, I have.
Direkt tek maçta Nike'dan ödülü alalım. Sonra yine old school P G oluruz. Sonra yine basketbolu doğru oynarız. Ayağımızda Nike ayakkabı yokken basketbolu doğru oynasak ne olur, oynamasak ne olur?
Okay, so well, it might just
N B A iki K ayakkabısı giyiyoruz ya. İkinci maçımda artık rahatım. Yani bir baskı kalmadı. Bu maçtan sonra insanların konuşmasını istiyorum. Toronto'ya karşı. Lan bu ikinci tur seçimi ne oluyor böyle? İnanılmaz bir çocukmuş bu. Yani sonunda doğru adamı buldu yanına. Tarzı konuşmalar duymak istiyorum. Kendrick Perkins'lerden, Stephen A. Smith'lerden falan diyeceğim de onlar yani büyük takım maçı hariç hiçbir maçı izlemiyorlar. Haydi bakalım.
M P's checked in for Antetokounmpo.
Sahadayız. Kim var? Yine Giannis yok. Ya koç beni Giannis'le aynı anda sahada oynatsan çok daha rahat başlayacak N B A kariyerimiz.
So on the floor for Milwaukee, Kyle Kuzma out there with Gary Trent.
Immanuel Quickley biraz hızlıdır ama En azından C J McCollum gibi beni tecrübesiyle öldürmeyecek.
Then there's Anthony. Then there's Myles Turner.
Çok basketbolu da bilen bir adam değil. Biz Avrupa'da oynamış adamız. Pozisyon biliyoruz. Onun hızına bir şekilde yetişiriz. Immanuel Quickley çok kötü bir şuta gitti. Aynen öyle. Kuzma bana veriyorsun koçum. Bana veriyorsun, sonra şunu oynuyoruz artık. Bu arada set ayarlarını yine ayarlamayı unuttum. Cole Anthony'den perde. Cole Anthony'den perde. Kim boş? Gary Trent Junior boş. Gary Trent Junior'a pasımı verdim. Üçlüğünü yolladı Gary Trent. Tuğla. Immanuel Quickley'nin savunmasındayız. Gary Trent Junior'ın acaba üçlük soktuğunu hiç görecek miyiz? Böyle bir fikir geldi bir anda. Scottie Barnes üçlüğüne gitti. Scottie Barnes isabetli. Iverson perdeli bir şey daha oynayalım. Cole Anthony buradayım. Perdeyi koyduk Gary Trent'e. O da bana. O da bana. Buradayım. Kyle Kuzma gel. Evet. Teşekkürler Kuzma. Teşekkürler Kuzma. İsabetli. Grady Dick'e verdi. Grady Dick'e baskı. Dick'e baskıyı severim. Ingram pasını verdi Dick. Dick sağ köşeden el üzeri isabetsiz. Şimdi karşımda Dick var. Karşımda Dick varsa boşaltın derim. Boşaltın. Bilekleri kırdım Dick'in. Grady Dick'in üzerine gittim. Sol elimle bitiremedim. Ah be. Ah. Grady Dick'i ama savunurum. Scottie Barnes turnikesi isabetsiz. Rebound Kuzma'da. Yine mi Dick savunacak beni? Hayır. Cole Anthony'ye gittim. Cole Anthony'den geri aldım. Kyle Kuzma. Kyle Kuzma sana bir daha sayı attırmak istiyorum. Ya bu takım kötülükten ölüyor belki ama şuradakilerin en iyisi sensin. Daha doğru bir set göremedim yani. Kevin Porter Junior'a veriyoruz setin başlangıcında. Zaten arıza burada başlıyor. Ulan Kevin Porter Junior'la başlayan setten ne olur ki? Myles Turner'a indirdik. Myles Turner post-up oynuyor Mamukelashvili üzerinden. İsabetsiz. İsabetsiz. Gittim gittim. Taurean Prince gittim. Sakin. Sakin geri çektim. Orta mesafem. İsabetsiz. Myles Turner yine rebound'u alamadı. Ha, bu takımda şut kaçırırsan hücum reboundu. Yani sahada yokken çok zor. Çok zor. Mamukelashvili isabetli. Myles Turner'dan perdeyi aldım. Biri boş. Kevin Porter Junior boş. Bravo ya. Bravo. Sonunda. Evet, perdeyi aldık. Perdeyi aldık. Yine boş Kevin Porter Junior Ama bu takımda iki kere üst üste atmama kuralı var. Ben Giannis'leyken domine ederim o dakikaları. Beni Giannis'le ayrı oynatıyor. İlk maçta zaten beş asistimin dördünü falan Giannis'e yaptım. İstanbul Basket'e dönmek istiyorum. İstanbul Basket al beni. R J Barrett orta mesafesi isabetsiz. Gittim Giannis, gittim Giannis. Teşekkürler, Giannis girmiş ya. Baba girdi baba. Şimdi Giannis'e sakin beklerim. Doğru anı beklerim. Pasımı veririm. Giannis turnikesi isabetli. Asist sayılmadı. Ama sonuçta Giannis bitiriyor abi. Sayı atıyor yani. Baksana girer girmez hayat kalitemiz arttı ya. Perdeyi alıyor Mamukelashvili'den. R J Barrett orta mesafesi kaçırdı. Giannis rebound da bırakmıyor yalnız. Giannis oralarda almasan, oralarda almasan biraz daha aşağıda al. Evet bu. Evet bu. Bu be. Baksana abi herife. Pası indiriyoruz. Bam diye smaçlıyor. Pasını verdi Brandon Ingram'a. Brandon Ingram Giannis'in üzerinden isabetsiz. Giannis git. Giannis git. Hemen atarım pasımı. Giannis Antetokounmpo bir tane daha.
Bir tane daha. Pasını verdi Jakobi Walter'a, kaçırmaz. Kaçırdı. Teşekkürler Giannis. Teşekkürler Giannis. Bobby Portis'i gördüm. Kafam hep yukarıda. Dördüncü asistimi yaptım. iki sayı, üç rebound, dört asist. Bobby Portis abi koşarsam ben ödüllendiririm. Sorun yok. Siz koşun yeter ya. Brandon Ingram'ı savunur mesela. Savunmada da var abi bu herif. Aynen savundu. Aynen savundu. Nereye savundu? Brandon Ingram bitirdi herifi. Ben yine Dick'le birebirim. Geri alacağım. Grady Dick'le birebirim abi. Grady Dick'i birebir boşalt boşalt. Grady Dick'i birebir de yemem lazım ya. Evet, çembere kadar götürdüm. Smaçla bitirdim. Jakob Poeltl'ın üzerinden. Haydi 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 haydi, güzel. Güzel. Kyle Kuzma, seni perdelerden çıkarıyorum üzülerek. Takımda başka Gary Trent sabahtan beri şut atamıyor. Başka şut atacak adam yok. Kyle Kuzma üçlünü yolladı. Kyle Kuzma. Kyle Kuzma böyle üçlük atacaksa yalnız çok iyi. Çok çok iyi. Scottie Barnes pasını verdi R J Barrett'a. R J Barrett rahat savunuruz. Rahat savunuruz R J Barrett'ı. Perde almazsa birebir de kitleriz. Aynen öyle. Ama yardım geldi Dick'ten, kaçırdı. Toronto'yu bu arada farka boğacağız galiba ya. Giannis. Early'de hemen perdeye gel. Devril. Devril Giannis. Ben görürüm seni. Giannis Antetokounmpo altıncı asistimi yaptırdı bana. Yani ben ona sayı attırdım daha doğrusu. Çünkü ağzının içine yerleştirdim topu. Grady Dick pasını indirdi Jakob Poeltl'a. R J Barrett. Rahat savunuruz. Rahat savunuruz. Pasını indirdi. Abi Jakob Poeltl'ı biz niye Kuzma ile savunuyoruz ya? Giannis'le savunsak ya. Oyundan çıktığımda bir sayı gerideydik. Ben çıkınca fark altı oldu. Böyle işte, benim etkim böyle. Chat'te insanlar bana sallamayı seviyor tabii ama benim etkim böyle. Ben çıkınca görüyorsun takımı. Bu takım ayakta benim asistlerim tutuyor. Benim doğru oyunlarım tutuyor. elli altı altmış beş diyor ya. Beyler bu takımla biz ne yapacağız ya? Bu takımla bu iş nasıl olacak? Immanuel Quickley artık beni bırak, bıktıracaksınız ha. Artık sadece kendi şutuma gideceğim. Yok öyle. Başka türlü maç kazanamayacağız. Giannis'i sahada görmüyorsam doğru basketbol falan yok. Yani aslında doğru basketbol. Doğru basketbol benim topu çembere atmam. Çünkü size kalırsa baksana fark dokuz oldu. Mamukelashvili Scottie Barnes'a verdi. Haydi savunma. Bari savunma yapın. Tamam, hücumu ben taşıyacağım. Bari savunma yapın. Mamukelashvili pasını verdi Dick'e. Dick Barnes'a teslim etti. Barnes, Kuzma. Aferin Kuzma. Aferin Kuzma. Tamam. Bırakın. Gidin. Perdeye bile gelmeyin. Sizden perde bile istemiyorum ya. İstiyorum istiyorum. Gel. Oo, Immanuel Quickley. Bilekler kırıldı. Üçlüğümü yolladım. Mamukelashvili'nin üzerinden. İsabetsiz, sorun yok, sorun yok. Çok bilek kırıyoruz da daha bilek kırdıktan sonra şut sokamıyoruz. Nasıl paslaşmalar bunlar? Grady Dick'e zıpladım, gittim. Gittim, at bana. Atsana bana. Ya siz körsünüz ya. Kimlerle top oynuyoruz burada? R J Barrett turnikesi isabetli. Koç, bir isteğim var ya, bir isteğim var bak. Bir şey rica edebilir miyim? Sahadakiler çok kötü. Lütfen Giannis. Bak Giannis sahadayken biz maçı nasıl taşıyorduk hatırlıyor musun? Çok iyi. Bobby Portis gitti. Bobby Portis'e harika bir pas, tamam bu. Bu bu. Bak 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 pasın şiddetine bak. Ters elimle. Göremiyorsun bile pası. Immanuel Quickley. Karşısındayım. Beyler bu Maçı savunma getirir. Bu maçı savunma getirir. Jonathan Mogbo'dan üçlük yemeyelim. Taurean Prince atabilir misin buraya? Atamadın. Üçlükte boşuz. Üçlüğümüzü yolladık. İsabetli. İsabetli. Tamam, sayıları ben atacağım. Sorun yok. Immanuel Quickley. Siz savunmayı yapın abi. Savunmada lütfen sorun yaşamayalım. R J Barrett. Jonathan Mogbo'dan perdeyi aldı. Üçlük yeme. Üçlük yeme. Potaya kadar götürdü. Jonathan Mogbo'ya verdi. Diğer köşeden yine isabetsiz rebound aldım. Beşinci reboundum bu benim. Bu benim beşinci reboundum. Gel bakalım Bobby Portis. Niye gelmedin? Evet, üçlüğüme gittim. Üçlüğüm isabetli mi? Ama Bobby Portis hareketli perde koymuş. Giannis girdi. Giannis girdi. Bugün bayram. Bugün bayram. Maçı çeviriyoruz beyler. Hayırlı olsun, Giannis girdi. Brandon Ingram. Ya bu arada Giannis'e sorsan muhtemelen benimle oynamayı istiyordur. Çünkü ben sürekli servis ediyorum Giannis'e. Başka kimseye bakmıyorum. O sahadayken sadece Giannis'e pas vermeye çalışıyorum. O yüzden benimle oynamayı istiyordur abi. Niye istemesin? Giannis'e topu teslim ediyoruz. Köşeye gidiyoruz. Giannis oyna. Giannis bak senin için set kurdum ya. Giannis ama Giannis de böyle top kaybı yapacaksa işimiz var. R J Barrett iyi savunma. Savunmayı çözdük gibi. Savunmayı çözdük, bravo. Giannis rebound'u topladı. Son çeyreğe girerken bir dokuz sayıdan dörde indirdik yine benim olduğum dakikalarda. Burada üst, üçlüğümü gördünüz. Vallahi takım akıyor yavaştan da. Akacak da yani. Nasıl akacak? Oo, bilekler gitti. Bilekler gitti. Devril Giannis. Devril Giannis. Smaçla. Eline sağlık Giannis. Yine buldum seni. Yine buldum seni ama. N B A kariyerime kaybeden bir oyuncu olarak başlamayacağım. Loser değilim ben. Yani savun onu. Ingram'ı savun. Bravo. Bravo. R J Barrett üçlü. İsabetsiz. Bobby Portis'e çıkıyoruz. Bobby Portis'e çıkıyoruz. Jamal Shead yetişemez bana. Jamal Shead yetişti. Jamal Shead iyi de savundu. Ya Brandon Ingram Giannis'i şöyle geçmesin ama ya. Gel Bobby Portis gel. Gel Bobby Portis. Gel Bobby Portis. Giannis'e gördüm. Giannis üçlüğünü yolladı. El üzeri Giannis. Çok üçlük deniyor. Bu kadar üçlük denememesi lazım. İnşallah Giannis Paşa bu sefer savunacak Brandon Ingram'a. Brandon Ingram çoğu zaman Giannis'i bitirdi. Evet gittim. Lütfen şu pası atın. Şu pası at bana artık. Beyler bu pası atabilecek bir oyuncu bile yok mu bu takımda ya?
M P right side.
Giannis'ten perdeyi aldık. Doğru anda vermemiz lazım. Top kaybı olmaması lazım. dokuz sayı, beş rebound, dokuz asist. Evet. Yani yüzdeli atmadık bu maç ama, ama her e, alanda varız. Galibiyeti gerektirecek, galibiyete giden her adımı biz atıyoruz. Giannis'in üzerine gitti Brandon Ingram. Pasını verdi. Jacoby Walter. Jacoby Walter isabetsiz. Aferin Giannis. Giannis sakin, ben seni bulacağım. Ben seni bulacağım Giannis. Ben seni bulacağım. Söz veriyorum. Giannis devril. Giannis devril. Alley-oop'u kaldırdım. Giannis bitir, evet. Çift taneye çıktık asistte. onuncu asistimizi yaptık. Devam, devam, devam. Jamal Shead'e baskı. Jamal Shead'e baskı. Pasını verdi Brandon Ingram. El üzeri. El üzeri isabetsiz Jakob Poeltl aldı. Giannis topu çalıyor Giannis. Kyle Kuzma ver bu topu. Kyle Kuzma ver topu. Faul düdüğünü aldım, çizgiye gidiyorum. Farkı bire indirme şansı.
İlk atışım isabetli. Faul çizgisinde hata yok. Double double'ımızı yaptık. Kariyerimizin ilk double double'ı. İkincisi, ikincisi de isabetli. Immanuel Quickley'e baskı. Immanuel Quickley. Dike atma. Dike attı. Grady Dick. Birebirini oynayacak Dick. Dick birebir de geri Trent'i aldı karşısına Dick. Potaya kadar götürdü Dick. Kaçırdı, gittim. Gittim. Bu pası atabilirsin artık. Bu pası atabilirsin artık. Giannis sakin. Gel Myles Turner. Perdeyi taktım. Üçlüm yolladım. Öne geçirdim takımımı. Öne geçirdim. Yani hiçbir istatistik umurumda değil. Kazanmak istiyorum sadece şu an. Topu tuttu abi. Scottie Barnes üçlü. Giannis'in elinin üzerinden isabetsiz rebound aldım. altıncı reboundum. Yani triple double falan istemiyorum abi. Kazanmak istiyorum. Son üç kırk beş. Hocam geçen maç maç sonunda beni oyundan almak gibi bir hata yaptınız. Umarım bu maç yapmazsınız. Immanuel Quickley orta mesafesi isabetsiz. Kyle Kuzma. Myles Turner geldi. Kyle Kuzma. Kyle Kuzma. Immanuel Quickley üzerinden buldum seni Kyle Kuzma. Ah. Aslında iyi bir pastı, iyi bir eşleşmeydi orası. Ama Kyle Kuzma iyi biri değil. Hayır, lütfen beni oyuna al. Lütfen beni oyuna al. Almadı. Almadı, yine kaybettik. Doc Rivers. Doc Rivers'ı boğazlamak istiyorum. Yani şu maçı getirmişim. Double double yapmışım. Yırtılmışım. Yine Cole Anthony ile oynadı, maçın sonunu kaybettik. Doc Rivers'ı bulduğum yerde var ya, yatırıp yumruklamak istiyorum ya. Koç değil abi, koç değil. Milwaukee vallahi beni iki günde bunaltmaya yetti. Daha ikinci günüm. İkinci günden bunaldım ya. Yani ilk beşe yerleşiyorum ama herhalde. İlk, ilk iki maçta çünkü Cole Anthony'den iyi e, yaptık. Söylemiştim. Söylemiştim. Yani zaten çok kolay işte. Cole Anthony'den daha iyi oynadık. Ve ilk beş başlayacağız herhalde. Cleveland Cavaliers'a karşı üçüncü maçımızda ve bu maçta bizim için anahtar bir maç. Önemli bir maç. Çünkü e, iyi playmaker'lardan Darius Garland'a karşı oynuyoruz. Ve geçen maç on asist yaptım. Peki ben ilk beş olduğumda şeyi ayarlayabiliyor muyum? Bana onu söyleyin. Hmm, adını söyle. Playbook'u. Yani oynayacağımız setleri ben önceden seçebiliyor muyum? Çünkü setlerimiz çok kötü. Daha iyi setler seçebiliyor muyum? Ona bakayım. Kötü gözüküyorsun falan diyor. Why you bugging diyor. Gayet iyiyim lan. Gayet iyiyim. Hiçbir şeyim yok. Edit yapıyormuş. Edit yaparken fark etmiş. Kamera yalan söylemez, görüyorum diyor. Yani tabii belli bazı bizim de depresyonlarımız var. Milwaukee bize bak abi, adam kameracı adam, editçi adam Milwaukee'nin bizi bozduğunu anlamış. Milwaukee bizi bitirdi ya. Yani biz bir tweet okumuşuz. Bir tweet okumuşuz ve gaza gelmişiz. İnsanlar konuşur ya. Yani insanlar konuşur. İnsanların ağzını bükemezsin M P. Milyonlara ulaşan bir adam söylemiş bizim hakkımızda bunu da. Hiç önemli değil ki. Takma ya, takma. Senden iyisi mi var? Yani benim adam şöyle bir çözüm gördü. İşte sıradaki maçı yeneceğiz. Ligin en iyi takımlarından biri ve ben iyi oynayacağım. Kimse de benim stat padding yaptığımı, istatistik kastığımı söyleyemeyecek. Sonrasında da e, şeye gideceğim. Basın konferansına gideceğim ve bunu söyleyen adama ana avrat cam çerçeve dümdüz gireceğim diyor. Da yani tamam. Güzel dedin, hoş dedin ama maçı kazanamayız ki. Shams Charania açıklamış. İlk beşte başlıyoruz. Teşekkürler. Teşekkürler Shams.
Bir şey de açıklamasın olmazdı. Yani bunu da bırak Yağız Sabuncuoğlu açıklasın. Sen niye açıklıyorsun abi her şeyi? Evet, sıradaki maçımız Cleveland Cavaliers olacak. Kazanıp yedi asistin üstünde yapmamız lazım ki bizim e, yedi buçuk asist ortalamamız var şu ana kadar iki maçta. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde artık bu Cleveland'a karşı oynayacağız ve ilk galibiyetimizi almaya çalışacağız. Yani bu Milwaukee'de nereden seçtiyse beni. Brooklyn Nets'e gitseydik, Brooklyn Nets'e gitseydik hiç sorun yoktu. En azından maç kazanma beklentim olmazdı ama burada şimdi Giannis var, kazanmak istiyorsun. Bir tarafta Kyle Kuzma teröristi, diğer tarafta Kevin Porter teröristi, Taurean Prince, baş terörist Doc Rivers'da Darvin Ham. Kazandırtmıyorlar. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.